Zaten büyüyünce öğretmen olmak istiyorsun değil mi?
What the fuck dedim. Ve hadi başlayalım hepinize merhaba arkadaşlar. Ve den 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 den. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bunca var mı? Bu en zor soru. Yanlış bildim. Bunların arkasında sayılar var. He, öyle mi?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Allah şükürler bir giriş yapabildim.
Sayıları görebiliyorum.
He ben senin var ya seyyarına başlayacağım ha. Bugün Free Fire Fire
Bulabilirim sanırsam. Ama bunlar gene de çok
Spectral nere? Oyun bug'a giriyor şu anda. O Ömer diyor ki oyun boka girdi.
Ama bunu yapmaya değer.
Üstüne bu ben Free Fire'ı açayım gireyim geri geleyim. Ben açayım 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 açayım. Tablet boka girdi.
Nerede Baldi? Sorabilir miyim acaba? Baldi, sorular yanlış geldi. Bu gerçekten
İki.
Bu kadardı.
Bugün Baldi oyundayız ve yanımızda Baldi öğretmen. Merhaba evladım, merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Baldi öğretmenin okulu ve dersimize katılacağız.
Eymen Biliyordu uyanık.
Ben de biliyorsunuz ki okula gidiyorum. Bundan sonra Baldi öğretmenin sınıfta bırakacağız değil mi Baldi öğretmenim?
Tableti gördün mü?
Hemen dersine git. Nereye geldin?
3 tane korkunç gizli geçit bulduk arkadaşlar. Yok artık ya. Çok ama çok korkunç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Jeff the Killer var, Sonic Exe var ve Slenderman var. İnanmıyorum Slen, bunlar nereden çıktı böyle?